Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Kelepir sayılabilecek bir villanın tanıtımı için geldim. Öncelikle fiyatını söyleyelim. 160 bin euro. 160 bin euroya sahip olabileceğiniz bir villa arkadaşlar. Şu an 160 bin euro şu anki kurla 2 milyon 430 bin TL civarlarında bir rakam yapıyor ama evin içi dışı çok güzel. 3+1. Tamamen müstakil. Tam müstakil. İstenirse havuz yapabileceğiniz bir alanınız da var. Denize yakın. Fiyat da gayet makul. Full eşyalı olması da büyük bir avantaj. Kendinize ait park alanınız var. Havuz alanınız var. Tam müstakil olması çok büyük bir avantaj. Denize yakın olması da ayrı bir avantaj. Güzel bir villa. Şimdi burası girişimiz. Araç park yerimiz de orada. Villaya girişimiz de burada. Çok güzel bir yan tarafımızda öyle mükemmel bir ağaç var ki bir gösterir misin burayı? Ağaç çok güzel, böyle dalları bizim villanın bahçesine kadar gelmiş. Mükemmel bir görüntü oluşturmuş arkadaşlar. Ön tarafta da havuz yapılabilecek bir alanımız var. Şimdi burası bir site. Sitenin aidatı yok. Bunu söyleyelim çünkü hepsinin kendine ait havuzu var. Hepsinin kendine ait bahçesi var. Böyle bir arada yapıldığı için zaten tellerle de tamamı birbiriyle ayrılmış. Bu şekilde istenirse havuz yaptırabilirsiniz. Şu an bulunduğumuz bu kısma yan tarafı gösterir misin? Bu şekilde havuz yaptırma imkanınız var arkadaşlar. Ön tarafı da bir göster. Ön tarafı da bir göster. Bakın bakımlı bir ev. Çok güzel gözüküyor. Tabii ki içerisinde kimse oturmadığı için böyle biraz daha bakıma ihtiyacı var. Güzel bir temizlikten sonra, istenirse bir havuzdan sonra mükemmel bir villa olacaktır arkadaşlar. Kesinlikle değerlendirin. Arka tarafımızda da güzel geniş bir bahçe alanımız var. Evin içi de çok güzel. Terastan da o kadar güzel deniz manzarasını görüyor ki. Gerçekten mükemmel bir terasımız var. Şimdi terasa da çıkacağız. Hepsine tek tek bakacağız. Burada bir depolama alanımız var. Böyle kapaklı, sürgülü. İstenirse burayı büyük bir depo haline de getirebilirsiniz. Belki ileriye doğru uzatıp. Girişimiz bahçe tarafından 4-5 basamak, diğer taraftan 2 basamak yükseltilmiş. Girdiğimizde küçük bir koridor oluşturulmuş arkadaşlar. Koridorun hemen sol tarafında, giriş kapısının hemen solunda güzel bir yukarıya çıkış merdivenleri var. Onun yan tarafında da, yani merdivenin hemen yan tarafında da bir lavabo bırakılmış. Şimdi ilk önce salona bakalım. Salonu gezelim. Ardından evin diğer yerlerine bakalım. Sonra da buraya bakarız. Güzel bir salonumuz var. Full eşyalı. Full eşyalı. Şimdi nereden ölçeceğim ben burayı? Şöyle ölçeyim. Ölçemeyeceğim. Çünkü şarjımız bitti. Devam edelim biz. Güzel bir salonumuz var. Biraz daha böyle küçük seramiklerle kaplanmış bir zemin var arkadaşlar. Burada Vestel marka bir klimamız var. Çok da güzel duruyor. Böyle girdiğinizde mutfak köşede kaldığı için sanki ayrı mutfak hissi de verilmiş. İstenirse buradan tamamen de ayrılabilir. Ama salonu mutfağı küçültmemek adına ayrılmaması daha avantajlı. Bir de balkonumuz var.
Balkon çok güzel. Şöyle göstereyim hatta bak. İki yanımızda ön tarafa bir kamelya tarzı, kış bahçesi tarzı bir yapı yapılmış. Hemen şu köşe tarafa. İstenirse siz de oraya yaptırabilirsiniz. Kocaman bir bahçe alanınız var orada. Denize de çok yakın. Havuz alanımız da var. Şimdi havuzun maliyeti nedir? 60 bin lira. 60 bin TL gibi bir maliyetle havuz yaptırabilirsiniz kendinize. Belki daha az çıkar çünkü küçük bir havuz olacak. Burada Didim'de, hatta Didim bırakalım, Akbük'te şu anda havuzlu 300 metrekare arsa içerisinde bir villa almaya kalksanız 3,5-4 milyon net. Ben size daha karlı bir fırsat sunuyorum. Kelepir yazacağım tabii ki. Bundan daha kelepiri var mı? Yok. Eşyalı bir de. Güzel bir mutfağımız var. Burası depo olarak düşünülmüş, ayarlanmış. Buradan çok gösteremiyoruz ama merdiven altının boşluğunun geldiği yer. Buradaki eşyalar, tabii kullanılabilen eşyalar var. İsterseniz atabileceğiniz eşyalar da olabilir arkadaşlar. Mesela bunlar kullanabilirsiniz ya da atabilirsiniz. Artık sizin tercihinize bağlı. Ama bence kullanılabilir eşyalar bunlar. Çünkü güzel eşyalar. Sonradan yapılmış bence bunlar. Dolaplar. Kapaklar değiştirilebilir. Renkler değiştirilebilir. Ama gerçekten kaliteli güzel bir ev haline gelmiş. Değil mi? Güzel olmuş. Çok da kullanışlı olmuş. Burayı kapatalım. Şimdi ne dedik? Girdiğimizde böyle bir koridor oluşturulmuş dedik. Bu arada LED ve spot aydınlatmalar var. Eski bir evde değiliz arkadaşlar. Maksimum maksimum 10 yıllık bir evdeyiz. Maksimum 10 yıllık bir evdeyiz. Şimdi burada neyimiz var? Güzel bir girişin hemen sol tarafında lavabo bırakılmış. Buradan göster istersen burayı. Güzel bir lavabo olmuş. Şık bir lavabo olmuş. Dubleks bir villa. Tabii bir de terasımız var en üst katta. Teras katı da dediğim gibi deniz manzaralı. İstenirse böyle kapatılıp güzel bir oda ya da böyle kış bahçesi, kitap okumak için güzel bir kütüphane tarzı bir yer yapılabilir. Çıktığımızda böyle bir koridorumuz var arkadaşlar. Koridorun hemen sol tarafında. Aslında koridordan da büyük antre de denilebilir. 2.88'e şöyle bir ölçelim buradan. 2.88'e 3.30 boyutlarında güzel bir oda. Şimdi burası takastan gelen bir yer arkadaşlar. Yani kişinin kendi sattığı değil, müteahhit bir firmaya takastan gelinen bir yer olduğu için çok da böyle kar amacı gütmeden kendi parasını, ana parasını çıkartılmak için satılan bir yer. Bu yüzden fiyat uygun. Gerçekten uygun. 2.88'e 3.30 boyutlarında gayet güzel bir oda. Artı burada küçük de böyle eşyalar var. Tabi bunlar atabilirsiniz, kullanabilirsiniz ama güzel eşyalar kullanılabilir. Kapılar lake görünümlü. Pilleri bu arada düzeltebildik. Aşağıyı tekrar ölçeceğim. Videonun sonunda inelim. Aşağının ölçümünü alalım.
Burası da 3.80'e 2.77 ama burayı tekrar ölçeceğim ben. Çok küçük geldi. Doğru. 3.80'e 2.77 boyutlarında. İstenirse çift kişilik yatak da sığabilir buraya. Bir tane dolap bırakılmış. Artı geniş bir balkon var. Gayet de güzel. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Burada perdelerimiz var. Balkona bakar mısın? Balkon çok dev gibi bir balkon yani. Çok da güzel bir balkon. Böyle yan tarafı da bir göstersene yan villayı. Havuz nasıl olabilir örnek olarak gösterelim. Mesela şu ön taraftakiler kapatmışlar çatıları. Çok geniş güzel bir balkonumuz var burada. Dev gibi bir balkon arkadaşlar. Ev çok güzel bence. Fırsat bir ev. Garajın üstünde şöyle kapatabiliriz. Örnekler veriyorum böyle sürekli ama inanın bunlar yapılabilecek şeyler. Çok da büyük masraflara gerek yok. Sonuç olarak 0-1 yapı almaya kalkarsanız burada ödeyeceğiniz rakamların şu an haddi hesabı da yok. 3.94'e 3.94'e 3.11 boyutlarında da diğer odamız var arkadaşlar. Yine burada da klimamız var. Klimaların tamamı Vestel marka. Hepsi kalacak. Eşyalar kalacak. Güzel bir dolap, çift kişilik bir yatak konulmuş. Ama yatak mesela böyle gelip dolap karşıya da konulabilirdi. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz bunları. Yatakların durumu da gayet ideal gibi duruyor. Belki üstündeki yataklar değişebilir. Hani içerisindeki o genel bir iskelet kalır. Üstündeki yataklar değiştirilebilir. Yine aynı balkona buradan da çıkışımız var. Burası da gayet güzel. Şık bir balkon arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı bir ev. Özellikle bahçeye bayıldım ben. Şimdi bir de banyo lavabomuz dedik. Geniş bir banyo lavabo, gömme rezervuar Visam'ın. Böyle girdiğinizde tabii güzel bir temizlik istiyor bu ev. Bir duşakabin bırakılmış. Visam'ın gömme rezervuarı orada. Beyaz seramik var. Zeminde de böyle krem renginde, koyu krem renginde bir seramik var. Dolaplarımız da bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir temizlik istiyor ama bence kaçırmayın. Bence kaçırmayın. Gerçekten fırsat bir ev sunuyorum şu an size. Ne gezdik? 3 tane oda gezdik. Bir ortak kullanım banyo lavabo. Tabii en üst katı da çıkacağız. Terası göstermeden olmaz. Güzel de perdeler yapılmış buraya. Çamaşır makinesinin yeri de burada. Çamaşır makinesinin yeri çok güzel olmuş. Merdiven boşluğuna bırakılmış. Hazır da güneş açtı. Biz yukarıya çıkar çıkmaz güneş de açtı. Şimdi terasta biraz zaman kaybedeceğiz. Nasıl kaybedeceğiz? Şöyle. Şu ağacın yeşilliğini görüyor musunuz? Mükemmel bir görüntüsü var. Bu arkadan şu alanı bir gösterir misin? Teras. Bu arkadan başlıyor. Böyle devam ediyor. Bu şekilde. Buraya kadar kocaman bir terasınız var. Kocaman bir terasınız var.
Rica etsem bir gelir misin? Şurayı da bir gösterelim. Şimdi şöyle bir durum var. Şunlar daire. Ön sıradakiler daire. Tabi siteyle bağımsızsınız siz. Onlar sitenin ortak kullanım bir havuzu var. Onu kullanıyorlar. Bakar mısınız şu villa havuzu kapatmış. Tamamen seramik yaptırmış. Kendi isteğine göre. Hemen arkamızdakini gösterelim. Çok güzel bir havuz yapmış. Geniş bir bahçe alanı bırakmış. Bizim de bahçemiz aynı derecede büyük arkadaşlar. Üstünü kapattırmış. Yan taraf oda yapmış. İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğinizi burada yapabilirsiniz. Ben yerinizde olsam şuraya güzel bir oda koyarım. Oraya. Kapattırdık üstü. Çok güzel bir oda yaptık. Şuraya güzel bir depo yaptık. Şu karşıdaki gibi. Karşıdaki hatta şunun aynısı. Bak bunun aynısı. Depolama alanını direkt pimapenle kapatmış. Aynı kafadan gidiyoruz o abiyle. Kimse artık. Ön tarafını da cam balkon yapıp oda haline getirmiş. Terasın önünde de şöyle bir balkon payı bırakmış. Ben de aynısını yapardım. Deniz şurası. Çok uzak bir mesafede değiliz arkadaşlar. Arkamız orman, ön tarafımız deniz. Yeşille mavinin birleştiği bir nokta aslında. Güzel mi? Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok şık. Kelepir mi? 160 bin euro. Hesaplıyorum. 2 milyon 400 bin lira diyelim. Şimdi bir bitişik nizam villa almaya kalksanız şu anda ödeyeceğiniz rakam Didim ya da Akbük hiç fark etmez. Hisar Mahallesi'nin Efeleri saymıyorum. Deniz bile görmüyor oralar. Onları saymıyorum. Akbük'te ödeyeceğiniz rakam ortalama 3 milyon. Ben size 600 bin TL daha karlı bir yer sunuyorum. 600 bin liranın içinde 100 bin lira ayırıp bir havuzla diğer eksikleri de yapma gibi bir fırsatla sunuyorum. Bunları kafanıza göre istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bence yer güzel, konum güzel, manzara bu. Denize de maksimum 1,5 kilometre uzaklıkta şık bir yer arkadaşlar. Yan tarafımız yemyeşil. Böyle ben biraz ne derler? Hani insandan uzaklaşayım. Biraz doğayı göreyim. Denizi de izleyeyim. Rahat, huzurlu bir ortam arıyorsanız burası aradığınız yer. Bunun çok da konuşmaya gerek yok. Bence güzel. Ön tarafta herkes bir şekilde kullanımını kendi yapmış. Bir daha yaklaşırsan şunu da gösterelim. Benim her zamanki dediğim hani biraz daha duvarları yükseltip izole bir ev haline getirebiliriz. Bakın çimçitle kapatmış, tamamen izole bir ev yapmış. Siz de eğer bir aileyseniz diyorsanız ki beni kimse görmesin, duvar örüp hemen ön tarafa duvar örüp tamamen kapatabiliriz. Bunlar olabilecek şeyler. Çok isteyen var bu fiyatlara ev. Büyük ihtimal bu ev çok çabuk gidecek arkadaşlar. Hatta bugün ilana girelim. Yarın büyük ihtimal satılabilir. Bence kaçırmayın. Şimdi aşağı inelim. Videoyu kesmeyelim. Aşağı inelim. Aşağının ölçüsünü almadık ya. Oranın ölçüsünü bir alalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim ki aşağının metrekaresini de görmüş olalım.
Burada bir çamaşır makinesinin yeri vardı. Hemen alt katta 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavaboyu sunduk. Bence gayet güzel bir yerleşimi var. Metrekareler de oldukça güzel. Birkaç küçük dokunuşla da harika olacağına eminim. En alt kattaki salon mutfağın ölçüsünü söylüyorum. Burayı da ölçüp böyle bitirmek istedim. 5.30'a 4 metre. 5.30'a 4 metre boyutlarında güzel bir salon mutfak. Hatta mutfağı ölçmedim. Sadece salon alanı olarak. Tabii eşyalar biraz daha mesela köşe takımı burada olmaz. Neden olmaz köşe takımı? Çünkü çok yer kaplar. L şeklinde gelince arkaya kadar yaslayamazsınız. Buraya ikili bir koltuk, bir tane berjer, iki tane ikili koltuk, bir tane berjer harika olur. Daha fazla eşyaya da gerek yok. Balkonu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Bahçe istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Sonuç olarak emin olun şu anki şartlarda uygun fiyatlı güzel bir villa tanıtımı arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affedin ama bence burayı da kaçırmayın. Acele eden de kazanıyor. Sonuçta villa beklemiyor. Siz almazsanız başkaları alabiliyor. Yani düşünün ki şu an 20 bin kişiyiz biz. 20 bin tane potansiyel alıcıdan bahsediyorum. Bu potansiyel alıcının illaki birileri çıkıp ben alayım diyebiliyor arkadaşlar. Bu yüzden acele etmeniz sizin hayrınıza olacaktır. Havuz isterseniz yaparız, isterseniz yapmayız. Denize 1,5 kilometre mesafede eşyalı 3+1 güzel bir villa tanıttım. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Bir de bildirim zili var. Onu açarsanız ilk bildirim size gelmiş olur. Böyle fırsatları da kaçırmamış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.